Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci bölüm. Bu bölümde şehri keşfedeceğiz. Öncelikle muhafızla konuşmamız gerekiyor. Yani çok güzel ya. Çok tatlı. Neyse konuşalım, devam edelim. Evet, kaybolmuşa benziyorsun. Neye ihtiyacın var? Öge göster. Basıyorum abi. Abi niye çalışmıyor bu? Demek ki kontrollerde bir sıkıntı var. Bir dakika. Şöyle yapalım. Kontroller. Ha, şu bakış hassasiyetini şöyle yapalım. Öge göster. Büyük ihtimalle burada bir sıkıntı oldu. X olmuş. Ha, ben X'e atmış onu otomatik. Onaylasın. Dünya dışı resmi saçmalık. Az önce şeyleri yapmıştım. Kontrolleri değiştirmiştim. O da otomatik atmış galiba onu. Olabilir evet. Momo. Momo kim acaba? En iyisi de bu zaten. Turuncu neon tabelalı binanın en üst katında yaşıyor. Okey. Şimdi oraya çıkacağız. Önce Momo'yu bulalım. Ama nasıl yapacağız? Bu ne? Direkt bunu çağırabiliyoruz buna basınca. Okey. O zaman şu yukarıya bir çıkalım. Bu da ışıktı zaten. Bakalım hop. Pardon bu. Yanlış bastım. Envanterimiz böyle. Tamam güzel. Şimdi oraya çıkmaya bakacağız. Yalnız gökyüzü çok ilginç. Şuradan bir deneyelim çıkmayı. Yani tahminimce O zaman şöyle yapalım. Bu ne? Eve ve Elliot. Okey. Tamam, bunlara sonra geliriz herhalde. Bilmiyorum şu an bir şey. Bir fikrim yok yani. Keşfedeceğiz beraber. Kedicik ne haber? Bak. Zurklar komple yemiş bitirmiş. Bunlar ne yapıyor acaba? Tam çıldırmalık değil mi ama ne bozsalar yiyorlar. Ha, anladım. Ya var ya. Kontroller değişmemiş. Ben yanlış basmışım bu arada arkadaşlar. Tamam abi, niye kızıyorsun ki? Robot bile kızıyor bize. Bakalım ne olacak. Şimdi görevimiz neonlu şeye çıkmaktı. Ne haber? Bu da Meksikalı mı? Bununla tanışalım. Sonlandır. Ya herkese göstermeye lüzum olduğunu düşünmüyorum. Neyse. Şuradan devam edelim. Şimdi şuraya çıkacaktık. Sanırım şöyle çıkabiliriz. Aha, oldu lan. Allah. Kediyiz abi biz. Yani kasmaya gerek yok yani. Her yere çıkabiliyoruz aşağı yukarı. Yani boyacılar da bunlar ya. Az önce o adamın bahsettiği. Gerçekten mi ya? Bu hayra alamet mi bilmiyorum. Benim amacım yukarı çıkmak. Daha da yukarı. Neonlu tabela. Bak miyavlayınca yanmıyor. Yine yanmıyor. Niye yanmıyor abi? Bir yanıyor bir yanmıyor. Şimdi şuradan çıkabilir miyiz? Çıkıyoruz abi.
Yep, geldik. Momo bu mu acaba? Belki vekili falandır. Evet, kedicik merhaba. Bunlarla oynayabiliyor muyuz? Evet. Harika ya. Neyse bunu çok sık yapmayalım da. Bu neymiş? Dış dünyalılar. Hayatta işe yaramayacak bu. Neden gitmelerine izin verdim ki? Şimdi yapayalnız kaldım burada. Hey sen ne istiyorsun bakayım? Trakyalı gibi konuştum. <laughs> Bakayım. Bazı kelimeleri şey yapıyorlar yani öyle. Orada yaşadığım için biliyorum. Neden? Yani bu hep böyle devam ediyor galiba. Şimdi ha okey. Bunu şimdi göstereceğiz. Oraya atladım pardon. X. Elektromanyetik konuşuyor. Sonları ne o hiçbir fikrim yok. Onlarla temasa geçmeye çalıştım. Alıcı verici çalışmıyor. O neymiş lan? Bir dakika. Momo'nun defteri. Okey. Tamam abi. Momo çok üzgün görünüyor. Dostlarını özlüyor. Bize verdiği deftere bakayım bir. Bak abi. Dış dünyada manifestosu. Dünyaya çıkmalı bedeli ne olursa olsun. Tüm kardeşlerimizi korumalıyız. Zurklardan uzak durun. Zurklar da şu böcekler. İmzalayanlar. Ve Momo. Bulalım. Ama nereden bulacağız? Lan kontroller bozuldu. Heh, düzeldi. Duvardaki simge nesnelerle eşleşiyor. Okey.
Bu bir kılavuz olmalı. Okey. Tamam, bakalım hemen. Evet, güzel. Geldik evimize. Sanki diğer eve benziyor burası ama hayırlısı. Biz kitap arıyorduk. Nasıl? Bir dakika. Clementine. Alıcı verici gitmeden önce üst katman temasına geçmeyi başardık. Okey. Nasıl bulacağız bakalım. Bu zaten şey, dışarı çıktıkça ya da hareket ettikçe. Hadi. Nah, tamam. Şimdi bir daha çıkalım. Ben şimdi Momo'nun yanına gideyim tekrar. En mantıklısı o gibi geliyor şu an. Başka bir şey düşünemiyorum. Çünkü envanter. Şimdi 4 tane defter lazımdı bize. 2 tane defter kaldı. Not kağıdına okuyabilir. Nota kağıdı pardon. Ha. Not kağıdı diyorum. Nota kağıdıymış. Ama gerçek gökyüzünü görmek istiyorum. Bak demek ki şeymiş o. Ben şaşırmıştım ya. Gerçek gökyüzü değilmiş. Neyse. Hayır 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 hayır. Niye böyle yapıyor ya? Neyse. Doğru dürüst geçelim de. Algoritmik bir şey yani. Oyun mekanikleriyle algoritmayla ne alakası var? Oyunun çalışma prensibine karşı hareket ediyorum. Ben bir gideyim bakayım.
Ha, güzel. Bunu bir gösterelim. Diğerlerini de bulmamız gerekiyor. Şimdi bu girilebilecek bütün binalara gireceğim. Bak şu işaret neonlu yer var ya, bak 3 tane şey var. Yuvarlak ve 2 nokta. Şununla aynı. Şu an onu gördüm. Büyük ihtimalle orada da bir şey var. O işaretin olduğu her yere gireceğim. Büyük ihtimalle orada da ve evet şey var. Fark ettim şu an. Madem işaret ve bak bir de ışık var zaten. Genelde böyle... Aha o ne? Bir dakika. Tamam burası ya. Eminim. %100 eminim. <laughs> Orada bir şey var da arka taraftan dolaşacağız galiba. Yapay zekanızı gerçek bir insan kadar yaratıcı olacak şekilde geliştirmenin yolları. Bu muydu yani? Yani kitabın burada olmama ihtimali yok bence. Ama kaçıncı kitap? Benim yukarılara falan çıkmam lazım ya. Şöyle yapalım. Envanteri açalım. Bence. Bunlar nota kağıdı falan filan diyor. Momo'nun defteri. Ha, diğer defteri verdik zaten. Tamam bunu boş ver şimdi, bakmayacağım ona. Her köşeye bakmam gerekiyor.
Burası güzel oldu. Kasa anahtarını ama dikkatli olmalısın. Nasıl? Kasayı birkaç kez arkasına gömmek yetmez. Okey. Demek ki bir yerde kasamız var. Birkaç kitabın arkasına gömmek yetmez diyor. Bir dakika. Yukarıya mı çıkacağız? Yukarıya çıkamıyoruz. Tam bana göre yapmışlar buraları. O zaman şu köşelerden şöyle ilerleyelim. Kesin bir etkileşim olacak. Bir an şunu kasa sandım. Bu da dolap galiba. Buzdolabı. Tamam, buralarda bir şey yok gibi duruyor. Evet, bakalım. Bence yüksek bir yerdedir bu ya. Yani belli de olmaz yani hiç. Hep öyle düşünüyoruz ya. Ters köşe yapmış olabilirler. Bir daha bakalım şuna ne diyordu? Güzelmiş. Evet. Bakmadığımız yerlere odaklanmamız lazım. Pardon. Oraya yatıyorduk. Tamam. Orası yatak. Oraya hiç uğramayacağız artık. Şu köşelere hiç bakmadım. Gerçi kitabın arkası diyor. Ya burası falandır diye düşünmüştüm ilk başta.
Evet. Gerçekten bulamıyor muyum ben bunu? Buralarda yok. Yani buna eminiz. Burası oda zaten, kapatmışlar falan. Bence buradan devam edelim. Mesela merdivende falan çıkılabilecek bir yerde yok. Kedi başımızı. İyice bakıyoruz. Her yere bakıyorum. Bakmadığım bir yer var mı bilmiyorum. Ya ben buradan şüpheleniyorum ama. Evet buldum galiba. Bir dakika. Aha evet buldum. Devir abi bunda. <laughs> İşte budur ya. Harika. Kullanılacak ögeyi seç diyor. Anahtar. Ne o? Kitap. Diğeri ne acaba? Bu Dog adında birine aitmiş. Al. Haftalarca araştırma bu o ne? Bir dakika şöyle bir yukarı çıkabilir miyiz? İlk deneme patladı. Nasıl yani? Gerçek kuşlar arasında test etmek zorunda kalabilirim. Bulalım. Çünkü hiçbir şey anlamadım şu an. Evet, dışarı çıkıyoruz ve maceraya devam ediyoruz. Şimdi. Aa bak bir tane de orada var. Tam karşımızda yuvarlak. Arkamızı dönünce gördük. Ona da hemen bakalım. Hemen tam karşımızda. Bir dakika. Neonlu yer burası. Tamam, dördüncü kitap da orada ve dörde benzer bir şey yazıyor bak orada. Çok iyi ya. Tamam. Tabii dördüncü kitap bulduk da. Şu an ben öylesine söylüyorum. Buraya nasıl çıkacağız? O zaman buraya şöyle çıkacağız. Tamam buldum yolu, okey. Şimdi şöyle yapacağız abi.
Şu karşı tarafa geçeceğiz önce. Geldiğimiz yere yani. Başka bir çaresi yok çünkü. Sonra buraya geçeceğiz. Buradan oraya geçeceğiz. Hoppa. Düşüyor muyduk? Galiba düşüyorduk. Galiba buradan gireceğiz. Şimdi bir dakika. Pervane. İlk bölümdeki pervane var ya. Aa yok, başka bir şey oldu bu. Aha, işte budur. Bu sefer ben oraya şey koyacağımızı düşünmüştüm ilk başta. Şimdi direkt kitaplığa bakalım. Hiç vakit kaybetmeden. Kapı mı açılacak? Güzel. Burada kitap yok ki abi. Kesin böyle uyduruk bir yerdedir. Böyle saçma sapan. Şuraları bir yıkalım. Evet, gayet güzel. Ben şuradan bir çıkayım da. Ha, artık buradan çıkıyoruz böyle yaparsak. Kitabın burada olmama ihtimali yok abi. Aha. Bak dedim ben. Kesin böyle dandik bir yerdedir böyle, hani kafa karıştırıcı. Şuraya bir dağıtayım. Al abi. Gelişik hadi. Niye almıyorsun ya? Aldım. <laughs> Tamam, güzel. Okey, devam. Bingo der gibi. Şimdi buraya geçelim. Burası iyi oldu. Çıkış yolumuz sadece. Yani tepeden çıkamayacağımız için öyle bir şey yapmışlar. Şimdi tabelalı yere gideceğiz tekrar. Ve defterleri vereceğiz. Onu da şöyle yapacağız. Çok basit. Geldiğimiz, az önce çıktığımız yoldan. Evet, harika. Momo ile konuş. Buldum ki. Evet. Kesinlikle buldum. Hadi bakalım. Evet, bu bölümde bitti arkadaşlar. Devamı 3. bölümde. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.